Merhaba arkadaşlar, ben Birikim Okulları Fizik Zümre Başkanı Hülya Çalık. Bugün sizinle elektrik akımı, Ohm kanunu ve elektrik devrelerinden bahsedeceğim. Önce elektrik akımıyla başlayalım. Elektrik akımı nedir? Artı yüklerin yüklü bir K küresi düşünün, eksi yüklü bir L küresi düşünün. İletken tel yardımıyla bunlar birbirlerine bağlanırsa buradan buraya bir elektrik akımı oluşacak. Yani aslında elektronların hareket yönüne ters yönde bir ne yapacak? Elektrik akımı oluşacak. Bu elektrik akımını tarif ederken biz şöyle diyoruz. Birim zamandaki yük miktarına biz elektrik akımı diyoruz. Yani kesitten geçen birim zamandaki yük miktarı bana elektrik akımını verecek. Peki birim tablosuna bakarsam eğer, elektrik akımı amper olacak birimi, yük kulomb, zamanda saniye olduğuna göre demek ki kulomb bölü saniye bana neyi verecek? Amperi verecek. Elektrik akımının yönü dedik her zaman elektronlara ters yönde alınır. Ohm kanunu, Ohm kanunu dediğim şey aslında e, iletkenin uçları arasındaki potansiyel fark uygulandığında iletkenden geçen akım I oluyorsa eğer bu ikisinin birbirine oranı bana R'yi verecek. Yani R sabittir. R'nin değişkenlerini biraz sonra göstereceğim size. R sabittir. R sabitken e, potansiyel ne kadar artarsa akım ne yapacaktır? O kadar artacaktır. Buna V eşittir I çarpı R formülü denir. Potansiyel farka ben V volt dersem e, akım şiddeti I amperdir. Direnç de nedir? Ohm'dur. Bu da birim göstergeleri. Şimdi iletkenin direncinden bahsedelim. Demin ne dedim? Direnç sabittir dedim ama sabit olan şey neye bağlı? Başka değişkenlere bağlı. Neye bağlı? Rho'ya bağlı. Peki Rho dediğim şey nedir aslında? İletkenin her iletkene göre değişen bir öz direnç vardır. Yani bu aslında e, iletkene özgü bir şeydir. E, L uzunluktur, S de kesit alandır. O zaman demek ki uzunlukla doğru orantılı, kesit alanıyla ters orantılıdır. Biz bunu trafiğe benzetebiliriz. Trafikte hani direncim aslında nedir? İletkene karşı gösterilen, daha doğrusu akıma karşı gösterilen zorluktur. Sanki trafikte nedir? Akışa gösterilen bir zorluktur. O zaman şerit sayısı arttıkça, yani kesit alanı arttıkça direnç ne olacaktır? Trafik azalacaktır. Uzunluk arttıkça, boy arttıkça, yolun uzunluğu arttıkça trafik artacaktır. Yani direnç ne yapacaktır? Artacaktır. Bu şekilde kodlayabiliriz bunu.
Neye bağlı dedik? Rho'ya bağlı. L bölü A dedik. O zaman kıyaslama her zaman yaparız. Aynı maddelerse Rho'larını aynı alırız. L'leriyle doğru orantılıdır. A'larla nedir? Kesit alanla da ters orantılıdır deriz. Dirençleri biz ne yapacağız? Bağlanma şekillerini öğreneceğiz. Seri bağlanma, paralel bağlanma şeklinde iki türlü bağlanma şekli vardır. Seri bağlanma nedir? Bir direncin arkasından başka bir direnç geliyorsa buna seri bağlanma denir. Ee, seri bağlanan dirençlerin eşdeğer direncini bulurken tüm dirençleri ne yapıyorum? Topluyorum. Yani kaç tane varsa hepsini toplayabilirim. Ee, ama potansiyeller neye eşit olacak? Devreden geçen potansiyel her bir direncin üzerindeki potansiyellerin toplamı kadar olacak. Akım ise devreden ana koldan geçen akım her bir direncin üzerinden geçen akıma eşit olacak. Yani I eşittir, I bir eşittir, I iki eşittir. Yani her birinden ne yapıyor? Aynı akım geçiyor. Buna biz ne diyeceğiz? Seri bağlı dirençlerdeki işlemleri böyle yapacağız. Öz direnç ne dedik? Maddeden maddeye değişir. Yani maddeler için ayırt edici bir özelliktir diyoruz. Paralel bağlanmaya bakalım. Paralel bağlanmada ise gelen direnç ne yapıyor? Gelen akım ne yapıyor? Kollara ayrılıyor. Gelen akım kollara ayrıldı, sonra birleşti, tekrar kollara ayrıldı, birleşti gibi. Tabii ki her zaman iki kola değil, çok daha fazla kollara da ayrılabilir. Veya harflendirme yaptığımız zaman aynı harfler arasında harflendirmeyi nasıl yapıyoruz? Mesela buraya A dersem bu harfe, direnci geçtikten sonra farklı harf vermem lazım. B dedim. Ee, direnç yoksa eğer ne yapıyor? Buraya kadar yine B geldi. Bu da A B arasında kalır, bu da A B arasında kalır. O zaman buna biz paralel bağlı diyoruz. Paralel bağlı dirençlerin eşdeğer direncini bulursak, yani eşdeğer direnç nedir? Birden fazla direncin yerine geçen tek başına dirençtir. Yani toplamları gibi bir şey. Dolayısıyla R eş eşittir diyorum. Eğer iki tane direncim varsa R bir çarpı R iki bölü R bir artı R ikidir. Eğer ikiden fazla direncim varsa bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı kaç tane varsa. Eğer n tane direnç var ve bunlar birbirlerine eşitse eşdeğerim ne olacaktır? Bir tanesini alıp kaç tane varsa ona bölüyoruz. Bu da yani kaç tane varsa o sayıya bölüyoruz. Bu da bana pratik yolu veriyor. Yani atıyorum iki tane diyelim ki altı altı iki tane altı ohmluk direnç var. O zaman biz ne yapıyoruz? altı bölü ikiden Ne olacak? üç bulacağız eşdeğer direncimi. Ama diyelim ki altıdan üç tane var. üç kolda altı, altı, altı var. O zaman altı bölü, çünkü direncim altı, bir tanesini alıyorum. Kaç tane var? üç tane var. Eşdeğer direncim ne oluyor? iki oluyor. Peki o zaman e, akım ne olacak? Akım kollara bölünecek. Yani ana koldan gelen akım I bir ile I ikiye bölündü. Demek ki I bir artı I iki bana neyi verecek? Ana koldaki akımı verecek. E, dolayısıyla V'ler ne olacak? Birbirlerine eşit olacak. Yani eğer paralel bağlıysa bunların her kolda harcadığı potansiyeller, şöyle düşünün, aynı harfler demiştim. Aynı harflerse bu ne anlama geliyor? Aynı potansiyellere sahip anlamına geliyor. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. Diyelim ki tek bir devre var. Şunu tek bir devre gibi düşünün. Burada bir tane pil olduğunu düşünün, V pili. Ee, bu ikisi arasındaki fark V potansiyel farkıysa burada da aynı harfler olacak. V potansiyel farkı, burada da V. Çünkü ben buraya V dersem dolaştırdım. Burası V oldu, burası V oldu. Buraya ben sıfır dersem dolaştırdım. Burası sıfır, burası sıfır oldu. Burası da V potansiyel farkı, burası da, burası da V potansiyel farkı olacak. Evet, sorulara bakalım. Ne demiş bana? Boyları birbirine eşit olan aynı maddeden yapılmış K L M iletkenlerin uçları arasındaki potansiyel farkın iletkenden geçen akıma bağlı grafiği şekildeki gibidir demiş. Bana kalınlıkların, yani önce şöyle yapmam lazım. Önce ben buradan R'lerini bulacağım. Hemen bakalım. R K neye eşit? R K eşittir üç V bölü I. üç V bölü I. Buna ben R dedim. R L'yi yazalım. R L neye eşit? V bölü I. Pardon, bunu üç R yazalım. Buna R yazalım. Kesirli sayılarla uğraşmayalım. R M diyorum. M'ninki de V bölü iki I. Hatta şöyle yapalım. Buna R bölü iki de diyebilirim. Tamam, buna R dediysem buna R bölü iki diyeyim. Hani kesirli sayıyla uğraşmayayım dedim. Buna R dersem ona göre yükseltecektim hepsini. Şimdi R neye eşitti? Hemen yazalım. Rho L bölü A'ya eşitti. Şimdi burada diyorum ki boyları birbirlerine eşit. O zaman L'ler aynı. Aynı maddeden yapılmış. O zaman bunun, bunlar da aynı. R ile A ters orantılı. Şimdi bana diyor ki kesit alanlarını bulun diyor. A kesit alanıdır. O zaman diyorum ki R'leri kıyaslarsam ben R K büyüktür R L, o da büyüktür R M ise Dirençleri kıyasladım. O zaman kesit alanları da bununla ters orantılıdır. Yani ben ne derim? R M en küçüktü. O zaman S M şimdi ne oldu? En büyük oldu. S L, bu da S K. Yani cevaba baktığım zaman hangisi gelecek? M L K. Yani Adana gelecek cevap. Bulduğum dirençlerle kesit alanları ters orantılı olduğu için. Evet, ikinci soruya bakalım. İkinci soruda ne demiş bana? Devre parçalarını vermiş. K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç ne kadardır demiş. Hemen bakıyorum. Önce burayı alacağım. Burada eşdeğer direnci bulurken bir bölü on iki artı bir bölü dört artı bir bölü altı eşittir bir bölü R eş bir diyeyim. Şurasına R eş bir dedim. Neye eşit olacak ona bulacağız. Hemen bakıyorum, bunu üç ile bunu iki ile genişletirsem altı bölü on ikiden bir bölü iki gelir. bir bölü R eş bir, bir bölü iki ise o zaman demek ki bu ne olacak? iki olacak. Sonra K, buraya mesela atıyorum S diyeyim, hani harflendirmeyi yaptığım zaman K, S, S, L arası birbirlerine seri bağlı. Yani o zaman diyorum ki R eşim ne olacak? R eş bir artı diyeceğim beş. Buradan iki artı beşten yedi ohm gelecek. Hangisi? Devrenin K L arasındaki eşdeğer direnci. Devam edelim. Üçüncü soruya bakalım. Ee, yine ne demiş? K L arasındaki eşdeğer direnci bulun demiş. E burada ne var? Bu üçü seri bağlı. Burası üç R. Bu ikisi seri bağlı. Burası iki R. Burası da R. O zaman bir bölü R eş eşittir diyeceğim bir bölü iki R artı bir bölü üç R. üç R artı ne diyeceğim? bir bölü R diyeceğim. Her birini altı R ile genişletirsem, bunu altı ile altı, dokuz, on bir, on bir bölü altı R olacak. R eşimi ters çevirmeyi unutmayalım. altı R bölü on bir olacak cevabım. Yani Denizli gelecek. Evet, burada şu soruya bakalım. Şekildeki devre parçasında K L arasındaki eşdeğer direnç S anahtarı açıkken R bir, e, anahtar kapatıldığında R ikiymiş. Şimdi anahtar açıkken Gelen akım ne yapıyor? Sadece bunun üzerinden geçiyor. O zaman R bir neye eşit olmuş oluyor? üç R'ye eşit olmuş oluyor. Çünkü bir tane direnç var. Toplamı zaten ne yaptı? bire eşit oldu. Sonra diyor ki anahtar kapatıldığında R iki oluyor diyor. Anahtarı kapatırsam gelen akım iki taraftan geçecek. Dolayısıyla iki direnç olacak. üç R çarpı altı R çarpımları bölü toplamları demiştik. dokuz R. R'ler gider. üç L bu gitsin, burada üç kalsın. Bununla bu sadeleştirilince cevabım ne olacak? R iki iki R gelecek. Dolayısıyla üç bölü iki olacak bu sorumun da cevabı. Evet, bakalım şu soruyu yapalım. Aynı maddeden yapılmış şekildeki X Y iletkenlerinin dirençleri sırasıyla R X, R Y'dir. E demin ne demiştik? Biz ne yapıyorduk? Kesit alanıyla ters orantılıydı, uzunluğuyla doğru orantılıydır. Aynı maddeden yapıldığına göre ro'ları da aynıdır. R eşittir rho L bölü A dedik. Hemen bakıyorum R X'i yazacağım. Rho zaten aynı. L bölü S dedim. R Y'yi yazıyorum. Rho aynı zaten. Kaç L? iki L bölü üç S diyeceğim. Bunlar birbirlerini götürdü. Buraya L bölü S yazarsam üç S bölü iki L'den hepsi birbirlerini götürür. Cevabım ne gelir? üç bölü iki gelir. Evet. Şuradan devam edelim. Devrede elektrik akımının oluşabilmesi için ne olması lazım? Bir üreteç bağlanması lazım devreye ve bu üreteç ne yapması lazım? Bize bir elektromotor kuvveti vermesi lazım. İşte biz bu elektromotor kuvvetini epsilon diyoruz ve birimi nedir? Volttur. O zaman biz V I R formülünü bana verdiği voltajla yine yazarsam, yani ne yapıyorum? V'nin yerine bize sağlanan potansiyel yerine ne yazıyorum? Elektromotor kuvvetini yazıyorum, üretici. E, dolayısıyla bu devre için düşünürsem üreteçten çıkan akım ne yapıyor? Devreyi dolanıyor ve sağladığı potansiyeli harcıyor. Bu ne kadar potansiyel sağlıyor? Diyelim ki ben buraya V dersem, V'lik bir potansiyelse buraya sıfır dersem, geldi burada bir kısmını harcadı, sonra burada bir kısmını harcadı, sonra burada bir kısmını harcadı. Burada potansiyeli ne yaptı? Sıfırladı. Eğer burada bunlar seri bağlı değil de paralel bağlı olmuş olsaydı Her bir kolu, çünkü boş koldan ilerletiyorum, aynı harfi veriyorum. Boş kollarda potansiyel harcanmaz. Sadece direncin üzerinde potansiyel harcanır. Dolayısıyla e, ne yapacaktı? Birbirlerine paralel olsaydı her biri aynı volt değerine, aynı elektromotora sahip olmuş olacaktı. Ama burada ne yapıyor? Her biri harcıyor. Mesela buna V bir dersem, buna V iki, buna V üç dersem V bir artı V iki artı V üç bana neyi verecek? V'yi verecek. Veya elektromotor kuvveti şeklinde yazarsam epsilonu verecek derim. Şimdiki demin söylediğim gibi gelen akım ne yapıyor? Dolanırsa ne yapacak? Buradaki epsilonu ikisinde, yani ikisinde harcayacak, sıfırlanacak. Burada ise gelen potansiyel, buraya V dedim. Biraz yaklaştıralım. Şöyle alalım, yine yaklaşmadı. Buradan buraya V dedim. Belirli bir akım geldiğini düşünün. Bu akım ne yaptı? Kollara ayrıldı. Sonra tekrar buraya geldi. Kollara dirençlerle ters orantılı olarak kollara ayrılır. Çünkü akım her zaman az direnç olan yolu tercih eder. Dolayısıyla dört V geldiğini düşünelim. Burası R, burası üç R ise I buradan geçecek. R de ne yapacak? R'den de üç I geçecek. Yani toplamda burada üç I R olacak potansiyeli. Burada da ne olacak? üç I R olacak. Dolayısıyla bunun potansiyeli ile bunun potansiyeli birbirlerine eşit. O da epsilona eşit olmuş olacak. Kısa devre olayı demin söylediğim gibi gelen akım ne yapar? Eğer boş kol varsa tabii ki ne yapacaktır? Boş kolu tercih edecektir. Çünkü demin ne dedik? Akım ne kadar azsa oradan o kadar fazla direnç geçer. Burada akım hiç yoksa tüm şey e, akım burada hiç direnç yoksa e, hiç direnç yoksa ne yapacaktır? Tüm akım oradan geçecektir. Çünkü biz demin söylediğimiz gibi akım az olan dirençli yolu tercih eder. Direncim azsa çok akım geçer. Ama direncim hiç yoksa tüm akım nereden geçecektir? Oradan geçecektir. Ama şöyle düşünelim, iki tane kol var. Bir tanesinde çok az direnç var. Diğerinde çok fazla direnç var. İkisinden de mutlaka akım geçecektir. Orada kısa devre olmaz. Yani e, eğer az da olsa bir akım varsa, ki az da olsa bir direnç varsa oradan kesinlikle ne geçecektir? Bir akım geçecektir.
Evet, devre elemanlarına bakalım şimdi. Ampermetre, voltmetre bizim bildiğimiz devre elemanları. Ampermetre nedir? Devreden geçen akımı ölçmeye yarayan devre elemanına ampermetre diyoruz. Ampermetre devreye seri bağlanır. Neden? Çünkü üzerinden geçen akımı ölçer. Dolayısıyla atıyorum ben şu kola eğer bağlarsam R birin üzerinden geçen akımı ölçer. Buraya bağlarsam eğer ana koldan geçen akımı ölçer. O yüzden ben sorularda mutlaka bakmam lazım. Ampermetre nereye bağlandı? Çünkü üzerinden geçen akımı ölçtüğü için eğer ampermetre ana koldaysa ana koldaki akımı ölçer veya ara kollardaysa o kendi üzerinden geçen akımı ölçecektir. Voltmetre ise devreye paralel bağlanır. Çünkü voltmetrenin içerisindeki direnç çok yüksek olduğu için üzerinden akım geçmeyecek gibi düşünebiliriz. Voltmetrenin üzerinden kesinlikle akım geçmez. Eğer devreye seri bağlanırsa o devreden akımı kesmiş oluruz. Dolayısıyla iki nokta arasındaki potansiyel farkı ölçer. Yani ben buraya voltmetreyi bağladıysam bu iki nokta arasındaki potansiyel farkına V bir dersem demek ki bu voltmetre ne yapacaktır? V biri ölçecektir. Buraya ben bir e, şey bağlarsam yine voltmetre bağlarsam bu da neyi ölçecektir? V ikiyi ölçecektir. Çünkü burada V iki vardır. Ana kola yani şuraya getirip bağlarsam bir voltmetre, bu voltmetre neyi ölçecektir? Bununla bunun toplamını. Dolayısıyla V bir artı V ikiyi ölçecektir. Yani hangi kollara bağladık, bağladığım önemli. Buraya bağladım, aynı voltmetreyi getirip buraya bağlasaydım eğer yine ne yapardı? Bu iki kol arasındaki farkla bu pilin arasındaki farklar birbirlerine eşit olacağından aynı değeri ölçerlerdi. Multimetre nedir? E, ampermetre dedik, voltmetre dedik. E, bir de nedir? Ohmmetre vardır. O da neyi ölçer? Direnci ölçer. Bunların hepsinin görevini ne yapar? Multimetre tek başına yapabilir. Yani multimetre hem ampermetre hem voltmetre hem de e, ohmmetre görevini yapabilir. Peki diyot nedir? Diyot da bir devre elemanıdır. Diyot çocuklar üzerinden akımı tek yönlü geçirir. Dolayısıyla gelen akım buradan ne yapabilir? Geçebilir. Diyot şöyleyse çocuklar bu tarafa akım geçiriyor anlamındadır. Buradan akım geçebilir ama buraya geldiğimde diyot ne yapmış? Bakın şu şekilde bağlanmış. Buradan akım geçemez. O zaman burası ne olur?
Akım geçemeyeceğinden e, sadece akım yukarıdan geçer ve devreyi tamamlar. Yani buradaki potansiyel sadece R birde harcanır. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. Potansiyelim sabit diyelim, on iki voltluk bir potansiyel verdik. Eğer bir tane direncim varsa üzerinden, mesela R direncim varsa işte on iki voltta on iki i'lik bir akım oluşuyorsa iki R'lik direncim olduğu zaman ne olacaktır? altı i'lik bir akım oluşacaktır. Dolayısıyla mesela bazen motorlar belli bir voltaj değerine kadar kaldırabiliyorlar. Veya şöyle diyelim, e, akım değerine kadar eğer fazla akım çekersek üzerinden motoru veya oradaki e, direncin motor olduğunu düşünürsek onu yakabiliriz. Değişken dirence biz reosta diyoruz. Ayarlanabilir dirence biz reosta diyoruz. Gelen akım ne yapıyor? Böyle dolanıyor. Eğer voltmetre buradaysa, şey reosta buradaysa sürgü ne yapacaktır? Boş kolu tercih edip böyle gidecektir. Eğer ben bir yönüne çekersem daha fazla direncin üzerinden geçeceği için direnç artar. İki yönünde geçersem daha az direncin üzerinden geçip boş kola bağlanacağından direnç azalır. Evet, şekildeki elektrik devresinde diyor, üreticinin elektromotor kuvveti yüz seksen volttur diyor. Yani şurada bana yüz seksen voltu vermiş. Voltmetrenin gösterdiği değer nedir diyor. Hemen bakarım, ne yaparım? Devrenin eşdeğer direncini önce bulayım. beş altı ohm diyorum. Hepsi seri bağlı olduğu için topladım. Sonra epsilon eşittir I çarpı R'den. Epsilonum yüz seksen. İ'yi ben bilmiyorum, devreden geçen, ana koldan geçen akımı. R'nin yerine altı yazdım. I buradan ne geldi? otuz amper geldi. Sonra bakıyorum her birinin harcadığına. İki türlü yapabilirim çocuklar. Ne yaparım? otuz, burası doksan volt harcar. otuz çarpı üçten doksan. Burası da altmış volt harcar. Ee, nedir? otuz çarpı ikiden altmış. O zaman toplam diyorum. Voltmetrenin ölçtüğü değere V diyeyim ben şu değere. V burada ne gelecektir? doksan artı altmıştan yüz elli volt gelecektir. Ya da tam tersini yaparız. Şöyle de yapabiliriz. Şunun ne kadar harcadığını buluruz. otuz çarpı birden, birden otuz volt. Eğer tamamı yüz seksen, bu otuz harcıyorsa bu ikisine ne kalacaktır? yüz elli volt kalacaktır. Yani iki taraflı ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Sonucum ne gelecek? yüz elli volt gelecek.
Şekildeki elektrik devresinde üreticinin elektromotor kuvvetini vermiş bana doksan volt. Buna göre devrenin ana koldan geçen I akımının akım şiddeti nedir? Şimdi hemen geliyorum. Eğer görmüyorsanız, ben mesela görüyorum şu ikisi kısa devre. Çünkü iki tane boş kola bağlanmış. Eğer görmüyorsanız mutlaka harflendirme yapın. Buraya ne dedim? A dedim. Geldim boş koldan buraya A dedim. Geldim boş koldan buraya A dedim. Bakın şurası da boş. Devam ediyorum. Geldim. Buraya A dedim. Boş koldan burası A. Burası A. Boş koldan geldim. A dedim. A dedim. Şuraya B diyeyim. Buraya geliyorum. Buraya B, buraya B, buraya B dedim. Şimdi bazen kolay devrelerde çok rahat bu görülür. Hangisi kısa devre diye. Harflendirme yapmasan da hangileri seri bağlı, hangileri paralel bağlı basit devrelerde görülür. Ama bazen çok karmaşık devreler oluyor. Orada mecburen bu harflendirme metodunu kullanmam gerekiyor. O zaman diyorum ki aynı harf arasındaysa demek ki potansiyel harcamamış. Çünkü potansiyel harcadığı zaman ne yapıyordu? Farklı harf oluyordu ki e, onun potansiyel harcadığını oradan biliyordum. O zaman bunlar ne yaptı? Bir, bir, bunlar kısa devre oldu ve gitti. Hangileri harcamış? Burası A B. Bunlar da hep ne olmuş? A B, A B, A B olmuş. Bana diyor ki ana koldan geçen akım. Şimdi diyorum ki burada ne var? üç tane eşdeğerimi bulacağım. A B, A B, A B ise bunlar birbirlerine paralel bağlı. Paralel bağlıysa biz ne demiştik? Eşdeğer direnç. Eğer dirençler birbirlerine eşitse bir tanesini alıyorum ve kaç tane varsa ona bölüyorum. Yani iki ohmuymuş benim eşdeğer direncim. Epsilon'u biliyorum. Epsilon eşittir I çarpı R eş diyorum. Ana koldan akımı bulmak için geçen akımı. doksan eşittir diyorum I çarpı iki. I buradan ne gelecek? kırk beş amper gelecek. Demek ki ana koldan geçen akım neymiş? kırk beş ampermiş. Evet, üçüncü soruya bakalım. Şekildeki elektrik devresinde üreticinin elektromotor kuvveti yüz volttur. Buna göre diyor ampermetrenin gösterdiği değer kaçtır? Ampermetre nerede? Burada. Şimdi önce eşdeğer direnci bulayım. Burası ne yaptı? iki oldu. dört bölü ikiden iki. beş ile şey, üç ile ikiyi topladım, beş oldu. Eşdeğer direncim ne oldu? beş ohm oldu. Epsilon eşittir I çarpı R'den yüz eşittir diyorum.
I çarpı R'nin yerine beş yazdım. I buradan ne geldi? yirmi amper geldi. Ama yirmi amper hangisi? Devreden, ana koldan geçen. yirmi amper ne yaptı? Şuradan yirmi amper geliyorsa yirmi amper, şuradan on amper, buradan ne yapar? on amper şeklinde geçer. O zaman ampermetrenin gösterdiği değer ne olacaktır? Üzerinden geçen akım olacaktır. Dolayısıyla o da on amper olacaktır. Evet, şu soruya bakalım. Ne demiş bana? Şekildeki elektrik devresinin üreticinin iç direnci önemsizdir demiş. Devrenin ana koldan geçen akımı kaçtır? Yani bana şunu soruyor. Hemen bakıyorum, harflendirme yaparsam eğer. Burasını A dedim, burasını A dedim, burasını A dedim. Buraya ben B dersem, geldim buraya B dedim. Boş koldan geldim B dedim. Boş koldan geldim B, B dedim. Bu ikisi B B olduğundan ne yaptı? Kısa devre yaptı. Elimde ne var? A B, A B paralel bağlı. R eşittir diyorum. altı çarpı üç bölü çarpımları bölü toplamları bana eş değeri verecektir. Ee, buradan da ne geldi? iki geldi. iki ohm benim eşdeğer direncim. Epsilon eşittir diyorum I çarpı R. Epsilon'a kırk dersem akımım I çarpı eşdeğer direncim de iki olduğuna göre I buradan ne gelecektir? on gelecektir. Demek ki ana koldan geçen akımım, pardon ikiye böldüm, yirmi gelecektir. Ana koldan geçen akımım nedir? yirmi amperdir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.